Hepinize yeniden merhabalar. Bu videoda sizlere yükselen burcu özellikle yengeç olanlar ya da yengeç burcunda doğanlar açısından iki bin yirmi beşi böyle genel hatlarıyla değerlendirmeye çalışacağım. Bir takım fırsatlara, bir takım belki gündeme gelebilecek değişikliklere özellikle e, vurgu yapacağım ki zaten iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı gerçekten eski koşulların bittiği, yepyeni süreçlerin başladığı, büyük bir değişimin gündeme geldiği yıllara denk geliyor. Yani sadece bu yıl değil, hatta iki bin yirmi altıda da bunun etkileri gittikçe devam edecek ve çünkü yavaş hareket eden gezegenler bu dönemde burç değiştiriyorlar. Bu hem dünyasal anlamda hem de sizin kendi kişisel hayatınızda da bir takım rüzgarların değiştiğini, yönlerin değiştiğini gösteriyor olacak. Şimdi bunlardan ilki tabii Neptün, hatta Satürn'le beraber Balık burcundan Koç burcuna ilerlemeye başlayacak. Şimdi uzun vadede esasında Neptün size hayatı anlama, yorumlama konusunda yabancılarla ilişkilerde kendi fikirlerinizi, inançlarınızı anlatma ve geliştirme konusunda bir takım deneyimler getirdi. Hatta Satürn'le beraber de son iki buçuk yıl, iki yıldır hani iş hayatında belli bir istikrar, belirli bir ilerleme, bir takım tecrübelerinizden daha fazla yararlanma imkanı getirdi. Şimdi burada Neptün'ün e, bu yıl e, otuz Mart'la yirmi iki Ekim arasında Koç burcuna girdiğini görüyoruz. Bu sizin özellikle iş hayatınızda, hayat yönünüzde, kariyerinizde, bazen anne babayı da ilgilendiren konularda çok temel değişikliklerin gündeme geleceğini, burada belki idealize etmiş olduğunuz konulara bir vurgu yapacağını söyleyelim. E, fakat kariyer alanında bir miktar daha dikkatli olmak gereği var. Çünkü Neptün çok dağıtıcı ve dalgalandırıcı, belirsizlik yaratan, e, böyle çok sağlam olmayan enerjileri ve de bazen kafa karıştırıcı durumları da anlatır. Fakat ilginçtir, yanında Satürn de var aynı zamanda. Dolayısıyla bu yeni dönemde e, hayat yönünüzde, mesleki alanda ta, nasıl tanındığınızla ilgili konularda bazı kritik gelişmeler var. Bu gelişmelerde yönünüzü kaybetmemek gerekiyor ve hatta bir takım sorumlulukların da daha fazla üstünüzde olacağını söyleyelim. Özellikle kariyer alanında zaten önümüzdeki dönem iki bin yirmi sekize kadar olan dönemde üstünüzde çok yük var. Bu yükleri başarılı bir şekilde takip ettiğiniz sürece, götürdüğünüz sürece hani ilerlemeniz devam edebilir. Ama bu ilerleme bir miktar yorucu da olacaktır. Dolayısıyla bir miktar geleceği düşünmek, önümüzdeki yedi yıl sonra nerede olacağınız konusunda da bir miktar muhasebeler yapmaya başlayabilirsiniz.
Dolayısıyla yükselen yengeçler bu yıl Satürn'ün ilk Koç burcuna geçişiyle beraber, ki bu da yirmi beş Mayıs'la bir Eylül arasında dikkatli olmalılar. Çünkü etkileri dediğim gibi iki bin yirmi altıda daha da belirgin olacak. Kariyerde çok sorumluluk var. Ailede de olabilir, işte otorite figürleriyle kendilerini ispat etmek için güçlü bir mücadele içine girecekler. Ve aynı zamanda dediğim gibi bu Neptün'le beraber özellikle idealize ettiği konulara dikkat etmeleri gerekiyor. Bir takım körlükler olabilir. Hatta bazen çok ekstrem durumlarda kariyerde skandallar ya da böyle onları bir miktar etkileyen, kurban eden durumlar dahi gündeme gelebilir. Bunu özellikle görmek lazım. Bunlar iki bin yirmi altı dediğim gibi daha belirgin hale gelecek. Bir diğer nokta tabii Uranüs'ün de İkizler Burcu'na geçmesi. Uranüs iki bin yirmi beşte yedi Temmuz'da sekiz Kasım arasında ilk defa İkizlere geçecek. Bunun da tabii yükselen yengeçler açısından özellikle çok böyle sallantı getiren ani durumların olacağı, biraz böyle bilinmeyen alanlara girileceği anlaşılıyor. Bu çok istikrarlı bir transit değil. Fakat size belki duygusal anlamda bir özgürleşme imkanı getirebilir. Yani e, eskisi gibi değil koşullar. Böyle bir süreçte bazen kontrol dışı olaylar sizin, yani çünkü hayatımızda her şeyi kontrol edemiyoruz sonuçta. Hayatımızda bir takım dışsal unsurlar, etkiler gündeme geliyor. Bu etkiler sizi diyor ki, yani yengeç diyor, yükselen yengeç bir takım şeyleri kendi akışında değişikliklere adapte olmaya çalışmak gerekiyor olabilir. Belki bunu siz de isteyebilirsiniz. Yani bunun şu anlama geliyor. Sizin önünüzdeki yedi yıl boyunca, ki Uranüs yedi yıl kalacak zaten, e, hayatınızda çok farklı yönden esen rüzgarlar var. Belki kontrol edemediğiniz konular var. Bir takım belirsizlikler, bazen gizli kalan durumlar dahi etkileyebilir. Bunlar size bir miktar böyle e, türbülans getirebilir. Dolayısıyla siz de kafanızda, düşüncelerinizde e, kendinizi endişelere, ki genelde yengeçler böyle çok sürekli endişe e, yarat, e, üstünde çok fazla dururlar bir takım şeylerin, e, endişe ederler. Bunu bir miktar daha zihinsel anlamda daha iyi kontrol etmeye çalışmakta fayda olacağını söyleyelim. Tabii Plüton zaten o da e, iki bin yirmi dörtte artık Saka burcuna ilerledi. Böyle bir süreçte bir miktar belki eşin para durumu, içinde yatırımların olduğu konular, borçlar, alacaklar, finansal konular, buralarda da yeni dengeler oluşuyor olabilir. Belki başkalarının kaynaklarından, eşinizin ya da iş ortağınızın kaynaklarıyla ilgili, mali durumlarıyla ilgili konuları da daha fazla zaman ayırmak ve orada biraz kendi gücünüzü daha fazla göstermek de isteyebilirsiniz. Bu alanda da finansal konularda özellikle gündeminiz bir miktar daha fazla e, çaba göstermeyi gerektiriyor olabilir. Bunun yanında bir de tabii zihinsel olarak gizli konulara e, merak edebilirsiniz, daha fazla e, girebilirsiniz. İçinde gizem olan konular, içinde belki ezoterizmle ilgili konular, psikolojiyle ilgili konular, hatta e, daha böyle okült konular bile daha fazla ilginizi de çekmeye başlayabilir. Hem bu Uranüs hem de Plüton'un transitinden dolayı. Şimdi tabii iki bin yirmi beşte e, Jüpiter de tabii sizin burcunuza yerleşecek on Haziran'dan itibaren. Bu çok güzel. Size bir yardım, aynı zamanda bir gelişme olanağı getiriyor. Ama yılın ilk yarısında on Haziran'a kadar türlü belirsizlikler, beklemeler biraz gündeminizde hassasiyet yaratıyor olabilir. Yani kafanızda çok proje olabilir, bir şeylere başlıyor olabilirsiniz, bir şeylere hazırlanıyor olabilirsiniz. Ama bunları daha çok on Haziran'dan sonra ortaya koyacağınız anlaşılıyor. Özellikle evlilikte, evde mutlu olduğunuz alanlar artacak. Belki bu bir çocuğun doğumu olabilir ya da yaratıcı alanda kendinizi gösterme olabilir, kendinize güveniniz olabilir. Bunlar on Haziran'dan itibaren çok hızlanacak ve sizin gerçekten hayatınızda pek çok cephede, gerek kariyerinizde, gerek evde, ailevi konularda, özel hayatınızı ilgilendiren konularda bile çok daha hızlı adımlar atmaya başlayacağınızı söyleyelim. Kendinize güveninizin gelmesi büyük ölçüde işinizi kolaylaştıracak, değişiklikler yapmanızı kolaylaştıracak. Belki yeni işlere, yeni tecrübe alanlarına gireceksiniz. Bunun etkileri de iki bin yirmi altının yaz aylarına kadar sürecek. Şimdi bunun yanında e, tutulmalar tabii önemli. E, ilk tutulma yirmi dokuz Mart'ta gerçekleşiyor. Bu tutulma kariyer alanında ve parayla ilgili konularda yine bir takım riskli ve yenilik içeren konuları tetikliyor. Bu temalar Eylül'e kadar öne çıkıyor, yani Eylül'e kadar devam ediyor. Dolayısıyla mesleki anlamda biraz bazı noktalarda tek başına gitmek, cesaret göstermek, kendi para durumunuzu düşünmek konularına daha odaklısınız bu e, Nisan'la Eylül arasında diyelim. Sonbahar gelirken e, yirmi bir Eylül'de de e, Başak Burcu'nun son derecesinde bir tutulma var. Bu tutulma biraz bu yılın son aylarında iki bin yirmi altının Şubat'ına kadar kafaca takıntılı olduğunuz, endişeli olduğunuz durumları bir miktar tetikleyebilir. Bu bazen çevreyle ilgili bir konu, yakın çevre, kardeşlerle ilgili bir konu, içinde yazma, çizme, kafaca meşgul olduğunuz zihinsel anlamda hareketli bir konu anlamında dikkat çekebilir. Kimi zaman böyle endişeler, kontrol edilemeyen konular, gizli kapaklı konular, biraz bunları daha sakin bir şekilde yönetmeye çalışmalısınız. Bu yirmi bir Eylül'deki tutulmayla beraber Şubat'a kadar.
E, iki bin yirmi beşin tabii bir de Mars retro harekette biliyorsunuz, şu anda geri gitmeye başlayacak zaten ve bu yirmi dört Şubat'a kadar da Mars geri harekette olacak. Bu bir miktar yılın ilk çeyreğinde biraz böyle mehter takımı gibi koşullar var diyor. Yani çok hızlı adımlar atmak da pek de kolay değil. Özellikle yirmi dört Şubat'a kadar. Dolayısıyla kişisel anlamda odaklı olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapıyor olabilirsiniz ama burada adımlar biraz daha yavaş ilerleyecek, bir miktar gecikecek, belki eksik kalacak, bir hazırlık yapmak gerekiyor. Bunlar yirmi dört Şubat'tan sonra hızlanmaya başlayacak. Özellikle Haziran'dan sonra daha da kolay ilerleyecektir. Yani yılın ilk çeyreğinde çok büyük adımlar ve başlangıçlar yapmak çok da kolay değil. Ee, son olarak tabii Venüs'ten de bahsedelim. Aşk gezegeni iki Mart'la on üç Nisan arasında geri harekette olacak. Bu transit bir miktar iş hayatında ya da bazen de evliliğinizi ilgilendiren konularda bir takım fikir değişikliklerine, bir takım kararsızlıklara ya da geri çekilmelere, bazen hoşnutsuzluklara neden olabilir iş hayatında, ilişkiler boyutunda ya da evliliğinizle ilgili konularda. Venüs'ün geri gittiği bu tarihler iki Mart on üç Nisan arasında hani evlilik olsun, ilişkiler, anlaşmalar, ortaklıklar çok kolay ilerlemeyeceği için, hatta vazgeçmeler olabileceği için belki o konularda çok acele karar vermemek daha doğru olacaktır. Buna aynı zamanda işte estetik konular, evde dekorasyon gibi konular da dahil olabilir. Venüs Retrosu'nda bu konularda biraz daha dikkatli davranmak, aceleci olmak faydalı olacak. Hepinize güzel bir yıl diliyorum bu arada.